Merhaba arkadaşlar, Oyacı Hocama hoş geldiniz. Bugün yine tığ oyası yapacağız. Güzel bir tığ oyamız var. Kolay. Öncelikle yazmamızın dibini bir gidelim. Zincirle gidelim. Daha sonra beyaz çiçeğimizi yapalım. Sonra da üç aşamadan gidiyor modelimiz. Sarı rengimizi koyalım. Önce örümcek yapalım. altı tane zincir çekelim. Geri dönelim. Dibine batalım. Tekrar altı zincir. Yaptığım zincirin içine batıyorum. altı. altı tane olana kadar bunu yapmaya devam edelim. Aynı işlemi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört, beş, altı tane olana kadar altı zincir çekerek aynı yere batalım. En sonunda da sık olsun diye bir tane çekelim zincir. Daha sonra örümceğimizi yapalım. üç tane boşluk bırakarak dördüncüye de örümceğimizi sabitleyelim. Diğer taraftan da rengimizi koyalım. Çiçeğimizi tamamlayalım. İkişer zincir çekerek arkadan örelim. Arkadan örüyorum. Arkadan daha doğrusu ipimi doluyorum çiçeğime. İki zincir ve çiçeğime doluyorum. Çiçeğime bitene kadar böyle devam edecek. Evet, bitmek üzere. Tekrar yine en sonuncuyu aynı yere batıyorum. Şu ibiklerim önde kalacak şekilde arkadan yapıyorum. Evet, çiçeğimiz oluştu. Şimdi evet, sarı ipimle çiçeğimi doladım arka taraftan. Şimdi kenara sık iğne yapalım örümceğimize. Sık iğnemiz dokuz tane olana kadar devam edelim. Tekrar diğer dala geçelim aynı şekilde. Buna da sık iğnemizi yapalım. dokuz tane dolgumuzu yapalım. Sık iğnemizi, örümceğimizi.
Evet, sık iğnemiz tamamlandı. Tekrar yine çiçeğimizi sarı ipimizle öreceğiz. Gördünüz, iki tane zincir çekelim. Aralardan ipimizi dolayalım arkadaşlar. Gördünüz. Modelimiz böyle devam edecek arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.